Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar neredeyiz? PMTL'deyiz. Ve bir win alıyoruz. Sonunda alan bize oynuyor. Yani canlı yayından izleyenler bilir zaten bugün de 21.00'dan sonra 21.20 gibi yayında olabilirim. O ara yine maçlar oynanacak ama abi çok ya çok bize ters böyle alıyoruz tam karşı tam karşı ama bugün kopardık o win'i. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bakalım PMTL sevenler, turnuva sevenler burada mı? Hadi bakalım abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Mac var bende.
Aşağıda bir buggy daha var ha beyler.
Mac aldım.
Bir buggy daha var abi bende.
Watch out!
Mac var. Ben Mac aldım.
Tamam.
Diğeri de Uvas.
Sait.
Bagaja bakamadım garaja. Varsa Toros almayacağım hiç.
Neden lan?
Aşağıda bir buggy var da.
Bende iki buggy bir oğaz var.
Alan olmadı hala galiba, bakayım.
Abi alana bak ya. Dejavu.
Ne yaptı? Heh. Sıkıntı yok ya.
Aracın var mı Ersin senin?
Yine George Bull. Bende var buggy var. Bir tane de buggy aşağıda.
A few moments later.
Düşman görüldü.
Şuradan tepeden sola doğru gidiyorlar.
Evet çıktım ben.
Hı hı.
Sola.
Ha durmuş abi tepede bize bak.
Ha.
Vurdum iki tane.
Ha, okey.
Hangi tepe?
Abi bayağı kastı.
Şurası kanka.
Tepe.
Marked a location.
Solumuza geçti de.
Abi sanki mekanizması var şu tepede.
Marked a location.
Aynen McLaren geldi.
Önümüzden bug geçiyor beyler. Duracak ha. Önümüzde buggy var burada.
Watch out!
Size yakın mı?
Dibimizde ya. Yanımızdan geçiyor işte.
Göremedim.
Sağımızda bak. Şu yoldan gidiyor şöyle.
Watch out!
Görünmüyor abi yok.
Bak tepede tepede. Ha, araya aldılar. Okey okey. Beyler tepede olur şurası.
Düşman görüldü.
Adam gelmiş.
Alan verdi. Gidebiliriz.
Tepede gördünüz mü abi? Şurada.
Bas bas çıkalım.
Enemies ahead!
Evet geç. Bu benim değil ha. Bu benim araç değil.
Kafanda bir yer var mı? İşareti de gidelim.
Kanka dümdüz ilerleyelim şöyle bir. Beyler böyle gelsenize. Gel kanka. Yine karşıya attı da. Bu sefer şu sol tarafından var ya geçmeye çalışalım ya. Sol altta
Şurada Furiler Murar falan. Hospital'ın orası var ya. Oralar güzel yerler aslında.
buggy gördüm sanki orada ya, ona göre. Solumuz dolu galiba. Evet dolu. Onlar da çıkıyor olabilir.
Abi bize geliyor abi bak bize geliyor.
Gelin beyler.
İki kişi.
Kanka eğim full dolu oluyor haberin olsun.
Gelin kanka şöyle.
Arkandayız arkandayız.
Ha tamam. Böyle gelin de yolda düşmeyelim.
Evet, arada mesafeli gelin birbirinize de çarpmayalım.
Fury dolu mudur acaba ya?
Dağdan sıktı.
Araç geliyor abi buraya.
Şu an gidiyorlar ara buraya.
Biz geçer miyiz?
Abi.
Ha şu an geldi. Ah be.
Sağ mı kuruyorsun abi?
Aynen öyle.
Hospital dolu mudur Ersin?
Ha, önümüzdeki hangar. Üçlü hangar nasıl abi?
Boş salınır.
Boş mu acaba? Kim bakıyor?
Tepesine çıkacağım ben. Bir gitsene de tepesine çıkacağım.
Ben yanından geçiyorum şu an, sıkan
Hoş
Git abi.
yok.
abi.
Git git.
Şu aracı tarayalım mı? Şu Toros'u alalım ya dağdan.
Watch out!
Alalım. Bakayım.
Var mı mermi fazla?
Geldim. Ver. Al abi.
3.
Patladı abi.
Kanka eskiden mesela scope açıkken taradığında mermi bittiğinde kendisi reloadluyordu otomatik
Hı.
Şu an aynen pilotlamıyor.
olarak. Şimdi bekletiyor ya.
Vallahi benim elim alışmış zaten. Otomatikman R'ye basıyorum ya.
Ben mermi bitene kadar tarıyorum.
Bilmiyorum ben
Sonra duruyor öyle.
Ha buggy.
Ne tarafta?
Şurada abi geziniyordu.
Marked a location.
Gördüm. Gördüm bir canı var da.
İçeri girdi.
Şöyle yapayım.
Help!
Oy önüm şeye gelmişler. Cover'ım abi.
cover mısın?
Geldim geldim. Aldım ben aldım.
Evde mi?
Aldım ben.
Oynamıyorlar değil mi? Bakıyorsunuz.
Yok yok.
Belli olmaz. Ev değil mi? Kadir.
Aynen abi şeye gelmişler görmedim.
Evet evet. İkili.
Thank you.
Aa hangarda tamam okey.
Buggy'si görünüyor abi, alacağım buggy'sini. Evin. Smoklamışlar ya.
Ne bu kadar donuyor lan? Kaç FPS şu an ya?
56 falan.
80 bende. Tamam.
Oy.
Güzeldi şu an.
Ulan mermiyi attım geri çekildim headshot. Ne güzel ses geldi ya.
Sattı bak abi.
Biri bana sıktı. Nereden sıktığını bilmiyorum ama.
Hadi bakalım araçlarımız sağlam.
Kadir iki kask var burada.
Marked a location.
Ortasındayız yani. Gireriz her yerden.
Alırım abi.
Abi dışarıda ama kask.
Ev sislenmiş.
Buggy atıyor abi.
Hı.
Soldaki tokiler dolu mu? Önümüzdekiler.
Burası boş herhalde. İkizler var ya, ben görmedim hiç adam.
Watch out!
Üçünde de. Araba da görmedim.
Bas şurada kadar.
Watch out!
Kadir kask vardı burada. Tertemiz. Seni uyandırdığım yerde.
Görmedim abi.
Şurada şurada Kadir 2.
Neredeydi abi?
Watch out!
Ha, aldım.
<laughs> Beyler alan.
Alan. İkizler nasıl abi şurası? Yoksa bekleyelim burada.
İkizler aslında olunabilir Ersin dediğin gibi ama sen bilirsin.
Öyle mi? Sonra vermesin lan buraya.
Abi hareket göremedim de.
İstiyorsan kalalım. Pakelerimiz var ama.
Karşıya da
Arabalar gitmez de. Orta gidebilir belki.
Ulan.
şurada
Yanlardan alırlar.
Rotate'de eğlenir miyiz? Şimdi bir bakacağız kanka. Burada da iki takım varmış sadece. Kimse yokmuş.
Kalalım ya. Kalalım bence. Güzel yer. Aracımız da var. İstiyorsan gideriz.
Araba.
İkizler boş mudur diyorsunuz? Kapılar
Araba geliyor.
Hospital tepeden çıkıyor.
kapalı gibi. Nereye geliyor?
Tam ikizlere gidiyor abi.
Enemies ahead!
İkizlere gidiyor.
Ha gidiyor mu?
Geç ve buraya gitti.
Enemies ahead!
Hala oradan arabalar geçiyor aynı.
Abi Ersin abi, Ersin abi bize geliyor.
And watch out!
Nerede?
Geliyorum.
Döndü. Hepsi biri sola bir
Marked a location.
Ah. Bu Boğaz sarıyorum. Boğaz düştü, Boğaz patladı, Boğaz patlar. Ah be verme.
O düştü, bu adam headshot'ı var. 46 geldi.
Enemies ahead!
Kadir. Alacaksın mı o adamı?
Bazı geri gidemeyecek abi.
Lan bir canı var ya.
Çukurdakinin mi?
Bak buraya gitmiş de.
Help! Marked a location.
Adam bayılmıyor ya şurada.
Marked a location.
Abi sana bak geri geçeyim mi?
Aa tepemizde bir tane araç geldi.
Kalmadım kalmadım, sıkıntı yok.
Düşman görüldü.
İki herhalde araba, bilmiyorum.
Aynen baydı Ufuk.
Duramazlar da zaten.
Aynen karşıda duvarda. Evin içinde şu an ben gördüm bak şurada.
Watch out!
Sizin sıktığınız kim abi?
O Tokyo ağacı herhalde.
Aynen abi çatıda.
Thank you.
Ya adam var ya. Bir canını kurtuldu ha.
Ufuk şu çukur dolu mu?
Düşman görüldü.
Hangi çukur abi?
Burası.
Ben orayı göremiyorum.
Ha orayı bir işaretlediğiniz gibi gördüm de.
Oraya geçtiler abi.
Orada adam.
Sonra ne yaptılar bilmiyorum.
Ben ikizler tarafına şey yaptım ya, taradım.
Geri gittiler.
Ha boğazı burada kaldı.
Araba gitti.
Marked a location.
Kaldı mı?
Yani yanıyordu aracı. İnip yattı büyük ihtimalle. Ve alan dışı mı? Yok alan.
Kafanda bir yer varsa gidelim ama şu an herkes çıktı yola.
Ya şuraya insan sokmayacağız, biz gideceğiz.
Düşman görüldü.
Bu sağdan var ya, gelenleri tutacağız diyeceğim.
Hayır, şu an bu alanda buradayız o zaman.
Sağdakiler alan zaten.
Bu alanda buradayız.
Aynen aynen. Aynen.
Tamam. Hospital bize gelecek yani. Haberiniz olsun beyler.
Kanka arkayı iyi tutalım beyler. Arkayı.
Herkes bu tarafa yoğunlaşabilir mi? Alan dışı olan yer burası. Bak buradan gelecekler.
Benim tarafa da bir kafa atarlar mı diye bakıyorum ama.
Burası alan dışı. Bak şu tepe gelecek bize.
Watch out!
Hospital fulldü.
Ben buradan supportlayayım seni.
O bence kayacak buradan gidecek kanka.
Enemies ahead!
Bizim önümüze geçecek.
Beyler en az bir kişi olsun zaten. Bir kişi olsun en azından. Ah tamam, buggy'yi gördüm şurada.
Düşman görüldü.
Bakalım.
Vermese bak ya.
Takla ata ata geliyor.
Geliyor mu?
Daha görmedim.
Kapanıyor ama şimdi bir yerden gelecekler.
Aynen.
İstersen bir sıkma önümüzden belki geçiyor. Bak geçiyor. Yukarıdan geldi.
Enemies ahead!
Bayağı.
Adamlar gidiyor herhalde. Geri gittiler. Eğer onlarsa.
Tamam George Pool'dan şeye gidiyorlar herhalde o zaman. Tokilere gidiyorlar.
Hangara kimse gelmiyor. Bunlar nereye gitti ya sağlı?
Saldım ben de burayı.
Kanka bak tepeyi almış.
Düşman görüldü.
Aa yukarıda adam var herhalde.
Bunlar hep ya. Evet.
Enemies ahead!
Koşacak he. Yoldan koşar.
Bunlar gelebilir aynen.
Bak geçiyor bak ile.
Geçti biri.
Alandayız lan.
Oy tamam çok güzel.
Çok güzel yer.
Aynen.
Evet.
Ver hadi bakalım.
Kim alanda?
Aracımız. Biz alanız abi.
12.
Ufuk abi
Aynen.
Alan burası.
biz de alanız.
Evet tamam.
Araçlar alan.
Arkamız okey. Arkada bir şey kalmadı. Evde var mı adam ya?
Ufuk abi duvara yapıştırsana.
Evi bilmem de şurada bir adam vardı, onu vurabilir miyiz
Alan şey.
Şöyle
ya?
Kanka ev boş mu?
yaparsam tamam gibi.
Sait?
Doluydu o ev. En son doluydu.
Hiç bakmıyor ya.
Darın biri sıktı oradan ya. Yanlış mı duydum ben?
Emin misin?
İstiyorsan tek başıma bagele kafalarım orayı.
Kanki bir gitsene. Support'tayım, support'tayım. Sen bir git.
Tamam.
Git bakalım.
Bakın be.
Aynen.
Ben de baktım abi.
Git kanka.
Hayır buggy görürsen sıkıntı yok. Bak bakayım. Belki iki de olabilirler. Araba geliyor soldan abi. Oraya mı kafalayacak?
Buraya kafa gelmiş bagele.
Tamam kanka.
Yatıyor.
Kimse gözükmüyor Sait. Yatıyor büyük ihtimalle.
Ses yok şu an. Yatıyor bu tane. Ben bomba atacağım bir.
Kadir gitsene sen de.
Dedim.
3-3 direkt. Kanka bekle istersen. Hani çok hareket etme geliyor.
Sadece bomba atıyorum. Bir şey yapmıyorum.
Okey. Geliyor Kadir de. Kadir sağdan git.
Hadi sen de karşı binaya kapala.
Hareket yok herhalde. Var mı ses?
Ses yok.
Gel abi yatalım.
Çıkmana gerek yok aslında. Sağ sol mu yapsam ya? Yukarı doğru. Info al bir.
Fena kasıyor Ufuk. Senin tarafta.
Odaya bir bomba atsana Kadir. Riske atma. Odaya bir bomba at.
Bir tane bombam var.
At odaya gitsin ya. Boş ver bir tane bomba.
Molotof atayım.
At molotof at.
Ufuk senin taraftan bir şey olursa haber verirsin tamam mı? İyi bak da. Gelen olursa.
Kolumu aldılar abi.
Abi boş burası boş. Burası boş.
Çıkalım burada duralım mı abi?
Tamam. Gel benim tarafa. Aracın varsa benim tarafa getir. Arkaya da koyabilirsin.
Ben alandayım şu an. Oraya mı geleyim? Tamam.
Alansan sıkıntı yok diyor.
Ucu alan. Şu an ucu alandayım.
Tamam tamam. Tamam takıl sen. Aracınla çıkabiliyorsun değil mi oradan?
Evet.
Çok kötü kasıyor oğlum. 40 FPS ya.
Kanka sona kalan sayılar buradayız.
Bayağı abi.
30'lara falan düşüyor şu an. 40 FPS'teyiz yani.
Tepe hala...
Ay abi patlıyor patlıyor.
Ah.
Araba patlıyor. Patlıyor.
Çekebilecek miyiz acaba?
Patlattım.
Aldım onu.
Aldın mı? Süpersin.
Alanız abi, alandayız.
Alan biraz daha.
Beyler süpersiniz.
Biz alanız, biz alanız. Gelsene bize.
Tamam süpersin. Ben gidiyorum Ufuk.
Alan her yere açık. Herkes bize kafalayacak beyler. Burası güzel yer yani.
Ben de bıraktım abi burayı.
Abi çıkıyor. Burası çıkacak gibi.
Marked a location.
Aynen bize kafalayacaklar ya.
Bas Ufuk. Geliyoruz. 2-2 yapalım.
Alt katta biri durabilir mi? Alt katta biri durabilir mi?
Bekle. Lan nereden geliyor mermi hala?
Kadir. Arabada bomba var. Git al. İki tane.
Bu saatten sonra gerek yok arabalara ya. Alan önümüz zaten.
Hangi araba?
Smoke'larız.
McLaren.
Evet bundan sonra siz sadece.
Aynen beklerim.
Belki açıktaki gördün mü? Bak bak.
Altı mı?
Şuradaydı.
Hani?
Düşman görüldü.
Ha. Sola fokusum kanki. Sol alan dışı bize gelecek biliyor musun?
Kesinlikle.
Arabaları da var.
Tamam ben de şuradan bakacağım kanka.
Oradan çıkacak.
Abi hangar çıkacak.
F2 attım nereden
Enemies ahead.
Çıkacak mı?
çıkacak abi.
Tamam.
Çıkıyorlar. Aha. Ufuk abi adam. Baygın. Onu çalacaklar.
Sait sisleri
Abi.
Yanlış değilsem o buggy'e koşuyordu.
görüyorsun. Sait lan tepe mepe her yer ya.
Ufuk abi her yeri vuralım.
İşte dursana da.
Ya bu nasıl bir bomba ya?
Ufuk abi burada.
Marked a location.
Abi buradan baksana.
2 saniye var. O adamı tutarlarsa ölürler herhalde ya.
Ufuk abi bekledim yerde sonra.
Hangara girdi.
Aga bayı kafa attı.
Evet. Şurada.
Enemies ahead.
Geliyor geliyor kafa geliyor. Kafa geliyor. Kafa geliyor.
Arkaya bomba attım. Benim yanına dur.
Vuramadı abi, vuramadı.
Helal sizde o.
Baygın bu.
Tamam çek onu çek. Sait alan dışı. Baygın kanka. İşareti bak işarette.
Çektim bunu. Direkt öldü bu.
Kadir siste bombalıyorum. Baksana siste.
Sait işaretim de sisin içinde.
Düşman görüldü.
Bir oynayacak.
Aracın arkasında kanki. Kanki 556 ne durumda Ersin?
18. Aracıma gitmem lazım.
Arabada vardı, arabada vardı.
Hangi arabada? Almam lazım benim de.
Çek.
Benim araçta da vardı da dur bakayım.
Abi koşuyor koşuyor burada.
Marked a vehicle.
Ağaç.
Yok oğlum arabalarda hiç.
Sait gel vereceğim. Gel Sait.
Tamam geldim yanına.
Kanka bırakıyorum.
Öldü.
Atsana kanki.
Yarısını bıraktım ona göre son ha.
Atsana kanki.
Son.
Abi hangar.
Tamam.
Hangar bir de solda bir kişi var galiba Sait değil mi?
Vurdum vurdum.
Abi alan dışıyız ya bu arada. 10 saniye.
Öldü. Öldü.
Sisleyin abi önü. Önü sisleyelim.
Abi ben evde kalayım mı? Vururum.
Şu, bizim evde kal o zaman. Bizimki daha yakın.
Tamam geçiyorum.
Araç var mı? Bir tane araç getirebilir misin?
Abi almadım. O vardı ama orada.
Bir buggy var. Bir buggy var kanka. Buggy alalım.
Ben aldım.
Aldın.
Abi çıkın bakacağım.
Ya sen git sen git sen git.
Sen de sen. Tamam supporttasın.
Sen git sen git ben.
Abi canları yok.
Canım kalmadı ya.
Sen de sen de sen de.
Baygın biri.
Koşuyorlar koşuyorlar. Sağlı koşuyor. Alan yukarıya bakıyor.
Bir canı var, bir canı var.
Değil abi?
There are enemies nearby.
Girdi içeri, içeri girdi. Helal size.
Ha orası mı kaldı sadece? Lan sola da.
Oy.
Aynen aynen.
4 kill.
Güzel.
Helal.
Kiralamadım ya.
Dördünü de vurdum orada beleş.
Ben killere bak abi. Vallahi var ya.
Bayağı hasarladım.
Yemin ederim bu maç çok kill alırdık bu maç.
Bir dakika, hasarı yüksek olan kazanır kardeşim. Bakacağız şimdi ne kadar çaldım göreceğim ben şimdi.
Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok abi. <laughs>
10, 25 puan.
10 kilimiz var. Aynen 25 puan.
Abi hasara bak.
Abi hasarıma bak ya.
Sait abi.
Kadir olmasa en yüksek bak ben de 519 vurmuşum. Said'in kaç kili?
Beni...
5 kili bana ait.
6 kill 400 hasar.
Said'in 1 kili, benim de 6 kilim var.
<laughs>
Burayı düzeltelim abi.
Tamam abi.
Kardeşim.
Abi yayının yok.
Bir takımında 5 kill var şu ana dek ve ilerlemeye çalışıyorlar.
Vereyim mi?
Alan içerisinde değiller.
Olur olur.
Alana gitmeleri için önlerinde birazcık bir mesafe
Verdim.
Ya Rabbi şükür ya.
var. Bu mesafeyi önemli ölçüde
Şükür kavuşturana bu yine. <laughs>
Yemin ederim ya.
kapatmaları ise çok zaruri, çok önemli bir şey.
Hain win ya.
Şimdi T40'ler araçlarını
25 puan mı dediniz? 10 kill mi vardı?
Aynen.
fark etti ve patlatmak
Aynen.
25 puan aldık.
isteyecekleri sırada da atışlar çok yoğunlaşmasıyla birlikte daha fazla bu atışları absorbe edemedikleri
Killerin hepsi gitti herhalde abi. Baksana.
Bunu ben baydım. Bak başkası çaldı, gördün mü?
durumlarda oyunun dışarısında kalmak zorunda kaldılar.
Şu ikisini ben baydım ha. Bak şu alttakileri.
Ve Töh Alperen
Şu killerin hepsini alsak.
Bak şu adam çaldı bütün killleri.
hızlıca bir rotasyon gerçekleştiriyor. Töh Alperen Eagle takımının tamamını
Burası mı çaldı diyorsun?
He, şu baygınları ben yaptım alttakileri.
arkasında görecek baskı denemesi görebiliriz.
Aa, ah be, olaya bak.
Şimdi Eagle Kral'ı atışları vardı. Eagle Kral'ı gördü ve düşürmeyi başardı. Alperen kill çekiyor da Rogue DLL'i görecek. Alperen'in atışları Rogue DLL'i, o da yerde. T40 Jester 3. oyuncu karşısındaki ve Alperen
Hepsini çalıyor.
Evet evet. Valla bayağı çaldı.
tek başına hayatta kalmaya devam ederken Before Anyone Else atışlarıyla oyunun dışında kaldı. Evet, seninkiler ilk üçte. Hadi bakalım.
Sus sus, çaktırma, 2 saattir onları izliyorum.
Dedim ya <laughs> Esko da yerde
Sait onu çekebildin mi?
Vallahi bir kere
kaldı.
Bir tanesini aynen.
ayrılmadım.
Bir tane
Esko da yerde kaldı.
Diğerini de ben vuruyorum.
ikisini de vurdum ben ya.
Aa bak diğeri
Burada tek başına
Aynen birini vurdunuz.
burada.
böyle bir kit mücadelesi olacak.
Bunu ben vuruyorum.
Tek başına bir kit mücadelesi verecek Eagle Kral.
Bunu vuruyor biri aynen. Takım çok kazındı yazıyordu sonra.
Takım da şu an ona bakıyor ya.
Şimdi sislerini bırakıyor çevresine.
Aha, tam birbirlerine bakacaklar.
4 ve 4 nasıl oluyor solda smoke varken?
Solu vuracağım abi şimdi.
Evet. Bir bomba düşecek arkaya. Buffy Sins'in arkasına doğru. Ve Kaptan ve Mefi de burada sislerle birlikte buradaki oyunlarını güçlendirmeye çalışıyor ve Starix'in atışıyla Fury burada maç finalinde
Be.
Lan Kadir desene sol başka yok diye.
artık son ikili olduğunu bizlere
Hala sola bakıyor
Aynen
Abi ben
dersin Yekin.
ben evet
dedim.
gösteriyor oldular. Bir finalist Fury göreceğiz.
ben hala solda.
Ben de
<laughs>
Ve Before Anyone Else'le
sola bakıyorum ya.
4 geldiğini bilsem ben evden çıkmazdım ha.
kafa kafaya bir mücadeleye de girecekler.
Üst katta takılırdım.
4'e 4 mücadelesi çok önemli, çok kritik bir mücadele.
Bayağı hasarladım abi.
Çok kritik bir mücadele.
Ne dualar ettim ben burada.
Before Anyone Else yaklaşıyor.
Bakın abi bir yere can vuracağım.
Before Anyone Else'in Fury'e baskısı. Fury'nin karşı atışları var. Starix orada çok güzel savunuyor yukarıyı.
Oy.
Starix çok güzel savundu. Bir düşürmeyi başardı Fury takımı. Boffisins de yerde kalıyor.
Üf üf üf.
Meffi'nin de durumu kritik. Kaptanın da durumu kritik. Şimdi atışlar var Machine'den ve Machine Fury'e bu galibiyeti getiriyor.
Aha. Ya favori.
Toplamda 10 kill.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I won't look back when you're alone. I won't think twice when you are gone.